Şimdi her şeyden önce e, bütün takımlarımıza hayırlı uğurlu olsun yeni sezonumuz. E, zor bir sezona giriyoruz. Çünkü e, yirmi bir tane ilk defa Türkiye Ligi'nde ilk defa yirmi bir takımla lig oynanacak. Ve bu çok zor geçecek. Çok e, böyle e, futbolcular açısından çok zor olacak. Yani çok maç oynamaları. Bizim bile örneğin yirmi tane hafta içi maç oynayacağız. Buna Avrupa Kupaları da dahil. Onun için de yani burada kadroların ve her şeyin dört dörtlük olması gerekiyor. Ona göre bir e, kadro yapmak gerekiyor. Ona göre takımınızı çalıştırmanız gerekiyor. Ona göre maçlara konsantre etmeniz gerekiyor. Ama maalesef e, bu kadar yoğunluk arasında kesinlikle sıkıntı yaşayacağız. Bence çok takımlı bir lig oldu. Biz hiçbirimiz beklemiyorduk böyle bir şey. Ama şimdi buna mecburen ayak uydurmak zorunda kalacağız. Onun için de her türlü tedbirlerimizi de almak zorundayız. Biz de e, bu sene e, çalışmalarımıza yine e, Gerede'de, Bolu'da başladık. Mükemmel bir çalışma ortamımız oldu. Gayet iyiydi. Transfer arkadaşlarımız geldi zaman zaman. Onlar da katıldı. Biraz geç katılanlar da oldu. Ve ondan sonra da çok güzel bir turnuvaya girdik. Fenerbahçe ve Beşiktaş'la oynadığımız bir turnuvaya girdik. O da bizim açımızdan çok iyi oldu. Hazırlık dönemi açısından mükemmel oldu. Ve e, yeni gelen arkadaşlarımız bir nebze oynattık. Eski arkadaşlarımızın maç temposunu kazanmaları açısından da çok güzel bir e, hazırlık dönemi maçlar oldu. Biz zaten o maçlarda skora fazla bakmadık. Skorla fazla ilgilenmedik. Önemli olan orada bizim maç temposumuzu kazanmaktı. Bizim için önemli olan lige ilk başlayacağımız Alanyaspor maçı çok önemli. Şu anda da bütün hazırlıklarımız Alanyaspor maçı ile ilgili. Tabii ki ilk maçlar çok zor olur. Ne Alanyaspor bizi tam tanıyor, ne biz Alanyaspor'u tam olarak tanıyoruz. Yepyeni bir kadroları var. E, o yüzden de tabii ki ligin ilk maçları bir de taraftarsız olduğu için kendi sahandaki avantajlarını da kullanamıyorsun. Bütün takımlar için de geçerli bu. Ve e, ligimize başlayacağız bu hafta. E, dediğimiz gibi tabii ki tek amacımız maçımızı iyi bir şekilde bitirmek. Ben takımıma inanıyorum. Artı Avrupa kupaları var. Biz Avrupa kupalarında da iyi şeyler yapmak istiyoruz. Yani kesinlikle. E, direkt e, katılıyoruz. Bu da büyük bir avantaj bizim için. E, ama tabii ki oraya çok kuvvetli takımlar gelecekler. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nden elenen takımlar gelecekler oralara. Onun için kuvvetli takımlarla oynayacağız. Bunun da farkındayız biz. Ama e, kadromuz şu anda hemen hemen alternatifli bir kadromuz var. Beni tek korkutan, geçen sezon yaşadığımız sıkıntı olan kadro darlığı ve sakatlık. İnşallah bunlar da olmazsa Her şey istediğimiz şekilde gidebilir. Ama şunu yapmamız gerekiyor. Kapasitemizin çok üstüne çıkmamız gerekiyor. Özellikle geçen sezonki kapasitemizin üstüne çıkmamız gerekiyor. Forvet ve bir orta saha oyuncusu alıp transferimizi kapatacağız. Şu andaki tek düşüncemiz o iki tane arkadaşımızı bir an önce kadromuza katmak. Onun dışında zaten transfer yapmayacağız. Kadromuz o kadar olacak. Başka da yani takımımızla ilgili bir şey yok. Zaten e, gelen arkadaşları da biliyorsunuz. Şimdi iki tane bir hem orta saha hem de e, forvet. İsimleri de var, her şey de var. O inşallah onları da kısa sürede bitirirsek bizim için çok iyi olur. Hele hele lig maçından önce alabilirsek bizim için büyük avantaj olacak.